Bu videoda Venturi etkisinden bahsedeceğiz. Yani konumuz bir borudan akan su veya herhangi bir akışkanla ilgili. Diyelim ki akan bu akışkan su olsun. Şimdi buradaki durum her şey güzel giderken bir daralmanın meydana gelmesi. Peki burada ne olacak? Şimdi su akmaya devam edecek ama daralmış kısımdan geçerken daha hızlı akmaya başlayacak. Bunun nedeni de şu. Bu borudan akan belli bir miktarda akışkan var, değil mi? Diyelim ki bu kısımdaki tüm akışkan burada. Suyun ön kısmı da şurası diyelim. İşte buradaki kesitimiz. Su arka kısımdan ön kısma doğru ilerleyecek ve bu bir saniyede meydana geldi diyelim. Yani tüm bu hacim borunun bu kısmından bir saniyede geçti. Tabii fizikte böyle bir kuralımız var. O da bu hacmin bu borunun herhangi bir kısmından geçmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü eğer geçmezse başka gidecek yeri yok. Aksi halde boru kırılır. Suyun bir yere gitmesi gerek. Ve eğer buradan bir saniyede bu kadarı aktıysa o zaman bu kadarının da bu küçücük bölgeden bir saniyede akması gerekir. Bunun mümkün olmasının tek yolu şu. Ön yüzeyde bir saniyede buradan buraya gitmek yerine şeklini değiştirmek zorunda kalacak. Ancak suyun ön kısmının buradan şuraya ulaşması belki de çeyrek saniye alabilir. Çünkü tüm burası aynı süre içinde buradan geçmek zorunda. Çok miktarda su da arkadan gelmeye devam ediyor ve hacimsel debi aynı oranda kalmak zorunda. Borunun bir bölgesinden akmakta olan hacim bölü saniye, borunun diğer bölgesinden akan hacimsel debiyle aynı olmak zorunda. Çünkü bu suyun bir yere gitmesi gerek. Yani buradan yok olamaz, akmaya devam edecektir. Çünkü zaten su sıkıştırılamaz. Bu da suyun bu daralmış bölgeden daha hızlı aktığını gösterir. Hatta bazen çok daha hızlı akar. Burası ne kadar küçükse, yani başlangıçtaki yarıçapa kıyasla ne kadar daha küçükse akışkan o kadar hızlı akar. Peki bu neden önemli? Çünkü hızlı hareket eden bir akışkan aynı zamanda daha az basınç demektir. Peki bunun nedeni ne? Bernoulli denklemini hatırlayacak olursak P bir artı rho G H bir artı bir bölü iki rho V bir üzeri iki eşittir P iki artı rho G H iki artı bir bölü iki rho V iki üzeri iki.
Çok karışık görünüyor. Ama buradaki P bire baktığımızda borudaki birkaç noktayı seçebiliriz. Burayı nokta bir olarak adlandıralım. Aslında buradaki tüm birler bu noktadan bahsediyor. Öyleyse nokta ikiyi de şuraya işaretleyelim. Aynı şekilde yine tüm bunlar da o noktayı ifade ediyor. Evet, şimdi şuraya dikkat. Buradaki yükseklik aynı ve yükseklik de çok önemli bir fark yaratmıyor. Öyleyse yüksekliğin üzerini çizebiliriz çünkü ikisi de aynı. Şimdi eğer nokta birde bir miktar basınç ve suyun hızı varsa bunları denkleme yerleştirebiliriz. Ancak şuraya baktığımızda nokta ikideki hızın daha yüksek olduğunu biliyoruz. Öyle olması gerektiğini söylemiştik çünkü hacimsel debi burada aynı kalıyor. Yani burada su hız yapıyor. Bu yüzden buradaki sayı daha büyük olacaktır. Ancak tüm bu şey bu tarafa eşit. Şimdi bu terim yükseldiyse o zaman basınç düşmeli. Tüm bunları topladığımızda bu taraftakiyle aynı sonucu vermeli. Aslında bu denkleme Bernoulli ilkesi deniyor. Bernoulli ilkesi bize akışkan hızlandığı zaman basıncın düştüğünü söylüyor. Yani genel kanının aksine bir durum. Hep tam tersi bir durumun beklentisi içinde oluyoruz. Yani hızlı hareket eden akışkanın yüksek bir basınca sahip olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında tam tersi. Bernoulli denklemine göre hızlı hareket eden akışkanın basıncı daha düşüktür. Ki Venturi etkisine neden olan da budur. Venturi etkisini şöyle açıklayalım. Eğer bir tüpünüz ya da borunuz varsa ve daha küçük bir basınç alanı istiyorsanız, o zaman basıncı bir nedenle düşürmek isteyeceksiniz. Ki bu aslında birçok durumda ortaya çıkabilir. O zaman boruyu daraltın. Bu daralan noktada akışkan daha hızlı hareket ederken daha düşük bir basınca neden olacaktır. İşte Venturi etkisinin altında yatan fikir budur. Kısaca Venturi etkisi bize borudaki daralmayla daha düşük bir basınç elde edeceğimizden bahsediyor. Madem akışkan akışından bahsediyoruz, o zaman bir şeyden daha söz etmemiz gerekiyor. Önce şunlardan kurtulalım. Evet, diyelim ki bir tuğla var ve ona karşı akan bir akışkan mevcut. Belki hava bile olabilir. Şöyle göstereyim. Bernoulli ilkesini açıklarken bu örnek çok saçma gelebilir ama bir noktaya bağlayacağım. Bu yüzden izlemeye devam edin. Evet, buraya doğru bir akış var. Peki, şimdi ne olacak? Akışkan duvardan geçemeyeceği için başka bir yere akması gerekiyor. Belki şöyle yukarı doğru ilerleyebilir. Evet, bunu da şu şekilde devam ettirelim. Bu tarafta belki aşağı doğru hareket edecektir. Ancak ortadaki kısım mecburen duvara temas edecek, bir nevi sıkışıp kalacak. Böylece hareket etmeyen bu orta kısmın hemen etrafında bir miktar hava kalacaktır. Şimdi bu problemde yer alan değişkenlere dayalı olarak basıncın ne olduğunu bilmek istiyorsak yine Bernoulli denklemini kullanabiliriz. Şöyle iki tane nokta belirleyelim. Nokta bir burası olsun. Nokta iki de şurası. Şimdi Bernoulli denklemini kullanacağız.
Şöyle ekrana getirelim. Evet, diyelim ki burada yine yükseklik aynı. Yani bir önemi kalmıyor. Eğer bu terimler aynıysa o zaman bunları götürebiliriz. Çünkü iki taraftan da çıkarabiliriz. Evet, şimdi ne yapacağız? Nokta ikide havanın hızını biliyoruz. Hareket etmiyor. Buraya saplandı kaldı. Yani hareketsiz. O zaman buradaki hız yani V iki doğal olarak sıfır. Ayrıca nokta ikideki basıncı artık ifade edebiliriz. Buna durma basıncı ya da stagnasyon basıncı deniyor. Şöyle yazalım. Buna durma basıncı diyoruz. Çünkü buradaki hava saplanıp kaldı ve hareket etmiyor, duruyor. Tabii bu noktada havanın buradan herhangi bir yere gitmesi gerekmiyor muydu diye sorabiliriz. Evet, aslında bir yere gidiyor. Ama üzerinde duracağımız nokta burada saplanıp kalan bir miktar havanın oluşu. O yüzden kenarlardan bir miktar sızmaya başladı. Peki buradaki basınç nedir? Az önce burada bahsetmiştik. Bunlar birbirini götürdü. Böylece P iki ki buna durma basıncı diyoruz. Bu durumda şuradaki P bir basıncı artı bir bölü iki rho V birin karesine eşittir. İşte formülümüz bu. Tabii bu ne işime yarar diye düşünebilirsiniz. Kim bir tuğla duvara düzenli aralıklarla hava verir ki sorusu kesin aklınıza gelmiştir. Ama insanlar bunu her zaman yapıyor. Çünkü bununla pitot tüpü denilen oldukça önemli bir alet yapabilirsiniz. Şimdi bu pitot tüpünü çizecek olursak önce ekranı temizleyelim. Evet, sorumuz şöyle. Bir insan bu sistemi neden kullanır? Pitot tüpünü şöyle yukarıya yazalım. Şimdi insanlar bunu akışkan hızını ölçmek için kullanırlar. Veya bir akışkanın içinde hareket ediyorsanız hızınızı ölçmenin bir yolu da budur. Peki bu nasıl olacak? Diyelim ki böyle bir düzeniniz var. Örneğin uçaktasınız ve bunu uçağa monte ediyorsunuz. Havanın yani bir akışkanın içinden geçerek uçuyorsunuz. Yani hava bu alana hızla akıyor. Sola doğru uçtuğumuzu düşünürsek hava yanınızdan akıp geçiyor. Şimdi pitot tüpünün her zaman rüzgara veya havaya dönük olan bir bölümü bulunur. Böylece hava doğrudan bu bölgeye yönelir ve işin kilit noktası şu ki bu bölgenin uç kısmı kapalıdır. Yani burada hava olacak ama hareket edemeyecek. Bu bölgedeki hava en öne doğru hareket edemez çünkü gideceği veya çıkacağı bir yer yok. Az önce dediğimiz gibi akışkan bir yere girerse oradan çıkması da lazım ama burada çıkış yok. Peki, burada bir bölge daha var. Burada ikinci bir oda daha var ve hava üst taraftan akıyor. Burası havanın akışına dik. Devamında bir odamız daha mevcut. Orada da akışkan akmaya devam edemiyor. Şimdi buradaki kilit nokta şu. Bu düzenek buradaki basınçla şuradaki basınç arasındaki farkı belirlemeye yarıyor.
Eğer burada bir çeşit zar ya da bu iki bölümü bölen bir şey olsaydı, bu bize basınç farkını söyleyebilirdi. Diyelim ki bu taraftaki basınç şu taraftaki basınçtan biraz daha büyük. Şimdi bunlardan biri buradaki basıncı ölçerken diğeri de şuradaki basıncı ölçecek. Peki aralarında matematiksel olarak nasıl bir ilişki var? Bunun cevabı az önce bulduğumuz durma basıncında saklı. Hava burada hareket etmiyor. Buraya akmış ve olay bitmiş. Dolayısıyla buradaki hız yani V sıfır. O zaman durma basıncı yukarıdaki basıncı eşittir. Tabii çok az yükseklik farkı olduğunu varsayıyoruz. Yani bunun çok küçük bir cihaz olduğunu düşünüyoruz. Öyle on metre gibi değil de çok az bir yükseklik farkı. Önceki denklemimizle aynı olacak. Durma basıncı eşittir basınç bir artı bir bölü iki rho V bir kare. Hızı bu şekilde belirleyebilirsiniz. Çünkü artık denklemden V biri bulabiliriz. Bu durumda V bir eşittir P D yani durma basıncı eksi birdeki basınç çarpı iki ve tüm bunu havanın yoğunluğuna bölüyoruz. Ardından bunun karekökünü alacağız. Çünkü V biri bulmamız gerekiyor. Bu cihaz buradaki basınç farkını belirlememizi sağladı. O zaman buraya tik atıyorum. Tabii havanın yoğunluğunu bilmemiz gerekir. Böylece akışkanın hızını veya başka bir deyişle havada uçan uçağınızın hızını bulabilirsiniz.